Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 13 Ekim Cuma İstanbul At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın İstanbul'da gün üzerinde 9 koşulu bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat 7'de dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşu ile başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Handikap 17. 3 ve yukarı İngilizler 2200 metre çim. Arkadaşlar, güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız 5 numara Ray of Light'ı Özcan Yıldırım'la banko olarak değerlendirebilir. Kitapçı Eküsü tayıdır. 5 numara Ray of Light Özcan Yıldırım'la alternatif bankomdur. Önce rakibi 2 numara Heva diyeceğim. Mehmet Nuri Sukar'la. 5 alternatif bankomdur. Önce rakibi 2 dedik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 1 numara Anares İsmail Yıldırım'la, 3 numara Sol Nasyente Halis Karataş'la ve son olarak 6 numara Earth and Grey'i Mustafa Çiçek'le değerlendirebilirsiniz. Saat 6'da ikinci koşu, birinci altılayan ikinci ayağıdır. Handikap 17, 3 yaşlı İngilizler 2 metre sentetik. Arkadaşlar, burada ilk atım 5 numara Rafi Boy Ali Kaçmaz'la. Daha sonra 3 numara Tit for Tat Ayhan Kurşun'la.
4 numara Arslan Adem Aslan'la. Daha sonra da 2 numara King Runner diyeceğim Özcan Yıldırım'la. 1 numara ben de koşmaz arkadaşlar. Güvenen arkadaşlarımız varsa değerlendirebilir. Saat 6.30'da 3. koşu 1. altılı 3. ayağıdır. Handikap 15. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar burada 1 numara Wolf Seyfu Ayhan Kurşun'la ilk atımdır. Daha sonra 5 numara Kando diyeceğim Akın Sözen'le. Daha sonra 3 numara Delp Yunus diyeceğim Ercan Çankaya'yla. 1, 5, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bu 2 numara Faysal Arvo Gökhan Kocakay'la değerlendirebilir. Saat 7'de 4. koşu 2. altılı ganyan başlar. Sedat Üründül koştu. Kısa vade 7. 3 ve yukarı. İngilizler 1400 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 6 numara Pikabu Halis Karataş'a. Daha sonra 1 numara Subutay Mehmet Akyavuz'la. 6 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 6 1. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2 numara Santay Gökhan Kocakay'la. 5 numara Lex Stanios Gökhan Bektaş'la. 5 numara Alakontu Akın Sözen'le değerlendirebilirsiniz. Saat 7.30'da 5. koşu 1. altılayan 5. ayağıdır. Uğurtay koştu. Şartı 1. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim. Arkadaşlar ben bu öncelikle şunu söyleyeyim. Burada 80 sayfa safkanımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bastı. Arkadaşlar ben bu koşuyu yani yarım saatten fazla zamanımı bu koşuya ayırdım. 45 dakika yakın. Ben burada bir risk aldım arkadaşlar. Bir risk aldım. Çalışmaları güzel olan ve Ankara'da gelecek olan 4 numara Matkap Özcan Yıldırım'la bakacağım arkadaşlar. 4 numara Matkap Özcan Yıldırım'la birinci bankomuzdur.
Burada ikili oynamak isteyen arkadaşımız bu 8 numara Akın Sözen'le değerlendirebilir. Arıcı Erküsü tayını. Saat 8'de 6. koşu 1. altılı son ayağıdır. Prens Halim Said Türkan koşusu açık 3, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar burada 1 numara Alihan Aris Karataş'la ikinci bankomuzdur. 1 numara Alihan Aris Karataş'la ikinci bankomdur. Saat 8.30'da 7. koşu Yozgatlı koşusu kısa vade altı 4 yaşlı Araplar 1400 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Mr. V Mehmet Salih Çelik'le. Daha sonra 5 numara İnebolu Akın Sözen'le. 2 numara Kurtoba Mustafa Çiçek'le. 3 numara Şahin Mahmut Gökhan Kocakay'la ve son olarak da 4 numara Mayra diyeceğim Mehmet Nuri Sunkar'la. 1, 5, 2, 3, 4. Saat 9'da 8. koşu satış 3, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre çim. Arkadaşlar burada 3 numara Er Savaş Özcan Yıldırım'la alternatif bankumdur. 3 numara Er Savaş Özcan Yıldırım'la alternatif bankumdur. Güvenli arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 1 numara Berkalp Görkem Ölçek'le. Daha sonra 5 numara Akıl Selimsin Erci Çankay'la. 8 numara Ciğerdelen Adem Aslan'la ve son olarak 4 numara Can Seklavi'yi Mustafa Çiçek'le değerlendirebilirsiniz. 3 Ersavaş alternatif bakımızdır. Rakip 1, 5, 8 ve 4 tek. Saat 9.30'da 9. koşu ikinci altılı son ayağıdır. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 2 metre sentetik. Arkadaşlar Burada ilk atım 2 numara Doğan'ın Ateşi Mehmet Kaya'yla. Daha sonra 3 numara Çağlayan Şelale Okan Gökçe'yle. 5 numara Gelibolu Rüzgarı Gökhan Kocakay'la. 8 numara Neriz Mücahit Bayır'la. 1 numara Gurbet Ateşi ve son olarak da 6 numara 1 matra diyeceğim Eray Çizik'le. 2, 3, 5, 8, 1 ve 6 dedik. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. İki tane bankomuz var. Bazı yerleri kalabalık geçtik. Amacımız para almak arkadaşlar. Para almaksa bazı yerleri kalabalık geçecekse ki bir sürpriz bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde analizlerim bu şekilde. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.